Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine hem küçüklere hem büyüklere bir masal seslendirelim. Sevimli Tren Masalı. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, uzak bir ülkede büyük bir orman varmış. Her gün bir tren kasabadan kente giderken bu ormanın yamacından geçermiş. Ormandaki hayvanlar treni çok severlermiş. Tren ormanın kenarına gelince düdüğünü öttürür, haber verirmiş. Düt diye. O zaman hayvanlar ormanın kenarına koşarlarmış. Tavşanlar, sincaplar kulaklarını sallayarak onu selamlarlarmış. Çiçekler bile başlarını sallar, kuşlar onunla yarışırlarmış. Tren de keyifli keyifli çuf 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 eder, puf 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 diye dumanını çıkararak geçer gidermiş. Bir gün kara karga, "Aman bıktım bu trenin sesinden" diye geçirmiş içinden. Kargaların kendi sesleri çirkin olduğu için olacak, trenin sesini, güzel düdüğünü sevmemiş bizim kara karga. Sonra da gidip trene şöyle demiş. "Biz senin sesini sevmiyoruz, öttürüp durma." Tren bu işe çok üzülmüş. "Beni seviyorlar sanıyordum" demiş. Ertesi günü ormanın kenarına varınca her zamanki gibi düdük çalacakmış. Ama karganın söyledikleri aklına gelince düt demiş, kesmiş düdüğü. Sonra da kimse duymasın diye çok ama çok yavaş geçmiş gitmiş. Çuf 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 puf. Dumandan anlamış ormandakiler trenin geçtiğini, hemen koşmuşlar ama yetişememişler. Tren o kadar yavaş gitmiş ki kente geç gelmiş. Makinistler merak etmişler, acaba bir arıza mı var diye. Oysa tren yavaş gittiği için gecikmiş. Ertesi gün tren ormanın kenarına gelince düdüğünü hiç çalmamış. Sonra da düdük çalmadan, ormandakileri görmeden ne diye gideyim, hiç gitmem demiş. Orada durmuş, kalmış. Kentte beklemişler, tren gelmemiş. Makinistler dünden belli oluyordu, arıza yaptı herhalde demişler. Yeni bir lokomotif çıkarıp treni kasabaya geri çekmişler. Ertesi gün trene bakmaya karar vermişler. Bu sırada ormandakiler toplanıp aralarında konuşmuşlar. Treni özledik, ne yapsak diye düşünmüşler. Kuşlar ağlamışlar. Bize darıldı diye üzülüyorlarmış. Kara karga olanları görünce yaptığı yanlışı anlamış.
Sanırım siz seviyordunuz, oysa ben ötmemesini söyledim. Ama üzülmeyin, gider kendim anlatırım demiş ve trene giderek ormanda herkes seni çok seviyor ve sen geçmediğin için üzülüyorlar demiş. Kara tren bunu duyunca çok sevinmiş. Yarın geleceğim, git söyle demiş. Ertesi gün makinistler gelmişler. Trende hiçbir arıza bulamamışlar. Çok şaşırmışlar. Yağlanması gerektiğini düşünüp treni bir güzel yağlamışlar. Sonra da yola çıkarmışlar. Tren koşa koşa ormana gelmiş. Gelince de uzun bir düdük çalmış. Düt! Sincaplar, tavşanlar, kuşlar koşmuşlar trene. Tren de gene çuf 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 diye keyifle giderken puf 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 diye dumanını ta göklere salmış. O gün kente tam vaktinde varmış ve bir daha hiç bozulmamış. Gökten üç elma düşmüş, biri masalı yazanın, biri okuyanın, biri de bu masalı dinleyenlerin başına. Hoşça kalın, Momentos'la kalın.